Öncelikle ben her zaman söylüyorum, aileler, engelli çocuklarına sahip ya da etrafında e, engelli çocuğa sahip olan aileler mutlaka hayatlarına çocuklarına bir şey katmak istiyorlarsa onları spora yönlendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Her ne meslekle gelecekte e, uğraşacak olurlarsa olsunlar, hayatlarında e, spor olması gerekiyor ki gelecekte siz yanında olmadığınızda e, çocuğunuz gerçek anlamda özgürlüğe sahip olsun ve hiç kimseye ihtiyacı olmadan yaşamını sürdürebilsin.
Hı hı. Sürdürebilsin.
E, engel olmayın.
Diğer mesaj.
E, lütfen engelsiz olmayın. Yani ben e, sokağa çıktığım zaman e, engel, aynen öyle.
Hı hı. Ya biz Ufuk'un dediği gibi engellenenleriz.
Otobüse binemiyorsam, otobüs şoförü beni almıyorsa, çok seviyorum seni Ufuk Koçak.
Ufuk Koçak bu arada dalış rekortmenimiz. <chuckles> Evet.
<laughs> Tebrik ediyorum. E, engel dalışında da yanındaydım.
Hı hı.
E, inanılmaz büyük bir gurur yaşadım.
Evet.
Tekrar büyük başarılara imza atacağına da eminim. Çok teşekkür ediyorum.
Eminiz.
E, ben otobüse binemiyorsam, otobüs şoförü beni keyfi olarak defalarca almadı bu arada, bunu da altını çiziyorum.
Hı hı.
Keyfi olarak otobüse almıyor ise, e, saçma sapan rampalardan çıkıp inemiyor isem bunun sorumlusu ben değilim. Bunu gerçekten saçma sapan şekilde yapan e, yetkililer, bunu kontrol etmeyen kişiler.
Hı hı. Hı hı.
Onlar yüzünden biz engellenen kişileriz. E, belediyelere çok büyük bir e, görev düşüyor şu an bununla ilgili.
Görev.
E, sadece
Yaptırımlarda belki sıkıntılar vardır. Yoksa hani bu insanlara mesela şu günümüzde okul servisleriyle ilgili bir sıkıntı var ya.
yani ben denetimle ilgili
Hani o insana o ehliyeti vererek veya oraya otur diyerek bu görevlendirmenin haricinde bu insanları bilgilendirmek ve eğitmek de gerekiyor galiba.
denetlemek.
Hı hı.
Aynı zamanda denetlemek. Ben e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden beni otobüse almayan ve bana hakaret eden biriyle ilgili yaptığım şikayetten sonra özür dilemek için arandığımda, siz bana benden şu anda özür dilediğiniz zaman yani benim canımın yanması geçmiyor ve bir başka arkadaşımın başına da gelmeme ihtimali yine söz konusu değil.
Hı hı.
Yarın aynı kişi bir başkasına da bunu söyleyebilir. E, bununla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bir eğitim vermeyi düşünüyor musunuz diye sorduğumda e, Ebru Hanım, size böyle bir şey söyleyen kişiye ne kadar biz eğitim versek de boş şeklinde bir geri dönüş alıyorum.
Hı hı.
E, madem öyle neden o kişiyle ben muhatap olmak zorundayım?
Aynen öyle.
Neden bir arkadaşım
Bu düşüncede olan bir insan niye insanları taşır, değil mi?
ne, yani e, insanlar başka birçok kişinin canını yakabilir.
Hı hı.
Ben bu konuda e, ona inat tekrar o otobüse binebilirim.
Aynen öyle.
Ona inat tekrar sokağa çıkabilirim.
Hı hı.
Ama bu kadar güçlü olmayan arkadaşlarım olabilir. Hayatında ilk defa sokağa çıkmış ya da çocuğuyla birlikte ilk defa e, sokağa çıkmış bir aile, anne ya da çocuk e, bunu yaşadığı zaman tekrar sokağa çıkmak istemeyebilir ve bu anneyi ne kadar üzebilir düşünsenize.
Hı hı. Aynen öyle.